Öbürü şeye gidecek galiba yapıya.
Bakayım. Bu ne alaka ya? Orası neresi?
Evet.
Kastı biraz ha, değil mi?
Oha.
Aa geldi karşımız karşımız karşımız.
Ee, abi
Vur vur vur.
patlayacak araç. Çok güzel.
Patladı abi o da.
Çok iyisin.
İki baygın.
Nerede diğeri?
İçeride var, ev içi var.
Çatı çatı. Çatıda. Çatı var.
Çatı var bir de.
Tam önün.
Araçta yok değil mi ya?
Smoke var mı bana?
Hmm. Arda bir bomba çektim de.
Çok
Helal, çok iyi.
Çatı baygın.
iyisin be.
Hmm.
Geldim abi altına. Yanındayım Ersin abi.
Hı.
O da G G.
Helal.
O da baygın.
Yok yok ha.
Alt bir tane daha var.
Baba sen ne yapıyorsun ya?
Ersin. İçeri giriyor.
Son bir falan herhalde. Oy.
Helal be hocam.
Baba sen ne yapıyorsun ya?
Hey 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 hey.
Ama ben öldüm ya.
Gözlerimde senin göz.